Herkese selam. Alengili bir girişten sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels'ın araçlarını ve yumurtalarını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Hot Wheels'ın araçlarını ve yumurtalarını inceliyoruz. <laughs> Artık bu girişim için beni e, protesto ediyorlar. Diyorlar engelli misin? Neden bu girişi yapıyorsun? Saygı duyuyorum. Engelli de bir şeydir sonuçta. İnsanız mı? İnsanız. Bu girişten ben vazgeçmeyeceğim.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
<laughs> Evet, evet lafı fazla uzatmadan açılımımıza başlayalım sizlerle birlikte. Hem de arada sohbet edelim. Şimdi gördüğünüz iki bin on yedi model Nissan G T R R otuz beş. Böyle arkası gördüğünüz gibi. Böyle bir modelimiz var. Açalım bakalım. <laughs> Bunu, bunu açık aldım. Yani başka bulamadım. Pahalı, ben niye otuz lira vereyim buna? Kapalı kutuları çok pahalı bunun. O yüzden ucuza kaçırdım. Kaç lira olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Modelimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şık bir modeli var. Bunu jantı için aldım. Jantı çok güzel. Jant için aldığım modeli gördüğünüz üzere R otuz beş. Şöyle bir model. Kenara alalım. Sırada Honda Civic iki bin on sekiz model. Flexi model demek isterdim buna ama değil. Bunda açılımımıza başlayalım. Ben kutulardan çektim ne ya? Vallahi billahi. Yumurtada kutusunda zorluk çekerim. Bunun kutusunda aman uğraşmayacağım. Direkt açayım böyle. Hop. Size de asmır olsun, ben kusuyorum. Evet. Honda Civic'imiz şöyle şık bir model. Bu da bayağı güzel. Bunu güzelliğe aldım ben. Şöyle gördüğünüz üzere. Şık bir model. Şöyle vuralım. Buna vuralım. <laughs> Bununla, bunun ikisinin jantı aynı gördüğünüz gibi. Şöyle. Böyle güzel yapmışlar. Altı da böyle. Honda Civic. Bunu da bunun üstüne koyalım. Evet, bu asıl konu. Ben bunu açmak istemiyorum. Aslında hiçbirini açmayacaktım. Ama açtım bu video niyetini, ama bunu ben açmayacağım. Bunu açmayacağım. Bunu niye açayım ben? Size şöyle göstereyim. Bir saniye, nasıl göstereceğim size. Gördüğünüz üzere bunun aynısı zaten burada açmışım ben. Ee, aynısı dediğim şu jantla şu arka stoplar farklı sadece. Ben bu kutuyu açmak istemiyorum. Bunu ben e, sekiz bin yıl boyunca saklamak istiyorum. Benden sonrakiler de bunu saklamasını rica ediyorum bu videoyu izlerlerse. Aynı model zaten. Sadece kutuda ileri geri gidiyor. <laughs> Bunu da kenara aldık, özel köşe. <laughs> Önceki videodaki gibi. Bunları en sona geleceğiz. Şu kutuları atsak mı ya? Yana atalım şu kutuları. Tamam, bunlar köşede. Bunları da şöyle koyduk.
Siz gelin. Honda Civic'imiz. Gördüğünüz gibi Fast and Furious'taki Honda Civic birinci filmdeki şuraya fotoğrafını koydum. Şu an gördüğünüz gibi filmdeki şöyle modeli var. Burada sekiz tane modeli var. Bunları toplayınca size üç bin lira veriyorlar. <laughs> Şöyle modelleri var. Bunları toplayınca kollekte mal. Alın paranızı bize verin diyorlar. O kadar diyeyim size. Bunu da açmayacaktım. Bu video özel açacağım. Sadece bunu açmayacağım. Bu G T R açmayacağım. Bu videoda G T R açmayacağım sadece. Bunu da açılımımıza devam edelim. Bunu nazikçe açacağım. Böyle geri paketine koyabileceğim bir şekilde açacağım diyecektim ama öyle bir şey olmayacak galiba. Aynen öyle bir şey olmayacak herhalde. Şöyle açtık. Hoppala. Şöyle gördüğünüz gibi Honda S iki binimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun resmini koydum, bununkini koymadım. Bunu bilmeyen yoktur yani. Bunu bilerek koymayacağım. Yani bilmeyen varsa bu videoyu neden izliyor? Onu da sormak lazım. Hadi hadi bilmeyen için yine de koyayım. Koydum çektim bak. Koydum çektim. Bir daha koydum, bir daha çektim. Görmüşsünüzdür artık, videoyu durduruyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın. Şöyle gördüğünüz gibi Honda S iki binimiz güzel bir biçimde, içi kırmızı detayları var içinde. Gördüğünüz gibi hop papandastay. Eee, <laughs> nereye döndük onu? Honda S iki binimiz de burada. Bunu da kenara şöyle aldık. Evet, diğer modelimiz doksan dokuz Ford F yüz elli Lightning. Bunu neden aldım? Şimdi geliyor.
I like the tuna here. Bullshit, asshole. No one likes the tuna here. Yeah, well, I do.
Evet, bu Watch Your Back sahnesi için aldım bunu. Oradaki araba, bunu kırmızıya boyama planlarım var. Ona benzetmek için aldım bunu. O sahneyle de ilgili bir videomuz gelecek. Onu beklemede kalın, abone olun, like atın. Evet, bunu da açılımıza başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi Ford F yüz ellimiz de burada. Gördüğünüz üzere şık bir tasarım. Hot Wheels'ın araçlarının hepsi şık bence. Şöyle gidiyor, vuruyor. Lan aşağı gidiyor. Şöyle modelimiz de böyle gördüğünüz gibi. Stop detayları var. Ön far detayları var. Altı böyle. Şuraya su doldurup gezebilirsiniz. Bunu da kenara aldık. Şimdi ben burayı biraz toparlayayım. Şu yumurtalara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Hot Wheels'ın yumurtalarına geldik. Aslında bunlar Hot Wheels'ın yumurtaları değil yani. Chuck Bobby marka bu. Çin, Çin mi lan bu? Nere burada? Burada Arapça yoksa bu yumurtayı yemem, abime yediririm. Arapçamız yok. Şimdi ben bu yumurtayı abime yedirmeyeyim de ne yapayım? Şimdi açıyoruz yumurtamızı. Bunu, bunun şöyle bir şeyi var. Dur lan. Bunun tarihi, tarihi kaç bunun? Bir asırdır durduğu için. Tam iki bin yirmi ikide bitiyormuş.
Bu yumurta, ben ne diyecektim ya? Ha, bu yumurtanın şöyle bir özelliği var. Yiyeyim bir ilk öncelikle, yememe izin verin ya. Aç bıraktınız beni bu YouTube'da ya. Evet. Bunun şöyle bir detayı var. İçinden araba çıkıyor ve bunun içinden arabayla stickerları çıkıyor ve stickerları bu arabaya yapıştırıyorsunuz. Öyle bir şey. Şimdi hızlıca yapalım bunu. Şöyle arkasında nereye koyacağınız da yazıyor. Evet arkadaşlar, bu model bitince şu şekil bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Ama bunun neresi Hot Wheels mesela? Hot Wheels'ın araçları böyle küçücük mü olur? Mesela şurada örnek göstereyim. Şuna bak, bir buna bak. Bunun lastiği <laughs> kadar neredeyse. <laughs> Şöyle bir şey oluyor. Küçücük. Ama bunun diğer modelleri de var. Şöyle hani diğer modelleri de şurada gördüğünüz gibi. Böyle kaç tane? beş tane modeli var arkadaşlar. Ben şu büyük kamyonu istiyorum. Şu kamyon çıkarsa güzel olur yani, ben o kadar diyeyim size. Bu arada yumurtasının tadını söylemeyi unuttum. İdare eder, güzel yumurta. Kinder Joy eder mi? Bilmiyorum. Tartışılması gereken konu. Bunları kenara aldık. Diğer yumurtamızı açalım. Ana. <laughs> Girişte böyle yere attım ya yumurtayı. Kırılmış bu. Bunu da abime yedireceğim bir tanesini. Bunu unutmayalım. Bunu da açtık. Ne çıkıyor? Oh be! Kamyonumuz çıktı. Şimdi ben bunları seçerek aldım bu arada. Ağırlığına göre aldım. Cidden vallahi tutturmuşum, güzel şey. Stickerlarına bakalım. Oo, bu ne? Bu uğraştıracak bizi biraz. Biraz dediğim yedi buçuk saat. <laughs> Dur bakayım arkasına. Bir nerede bir? Bir yana şu büyük Hot Wheels yazısı. Oğlum bu arada bu çok güzel bir şey olacak galiba. Şuraların boş olduğuna bakmayın. Şöyle arkasını önünü falan güzel bir şekilde yapacağız. Hadi devam.
Evet arkadaşlar, bu da bitişi böyle oldu. Gördüğünüz gibi güzel bir şey. Şu ön tamponu fazla oturtturamadım. İttiriyorum ittiriyorum olmuyor. Çıkarım taktım olmuyor. Hep yamuk oluyor. <laughs> Ben mi yamuğum anlamadım. <laughs> Sen kavgaya gidiyorum. Yamuk yapma lan diyorken <laughs> ben zaten yamuğum falan. Saçma. Evet. Bu da gördüğünüz gibi bitmiş oldu. Hemen Allah ne yaptım lan? Hemen şu son yumurtamıza geçelim. Şu da gördüğünüz gibi. <laughs> Bu da kırılmış ya. Bunu da çıkar. Şöyle, şöyle kutusunu açalım. Aynı şey. Başka bir şey isteseydim bak. Bu da yine aynı kamyon, bunu yapmayacağım. Bunu sonra kendim yaparım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi şu araçları da koleksiyonuma ekleyeceğim. Bu da, bunları da koleksiyonuma ekleyeceğim. Dilerseniz bütün koleksiyonumla birlikte bir yakından tanıtım izleyelim. Evet arkadaşlar, koleksiyonum şöyle oldu. Şöyle gördüğünüz gibi.
<laughs> Şuraya bak. Hey, o arabaları nereden buldunuz? Piyangodan mı çıktı?
<laughs> Hey! <laughs> Çok komiksin dostum. Pislik.
Burada bu önceden de almıştım yumurtayı. Bundan üç tane oldu. Allah'ın belası şey. Yine şey yaptılar, beni zor durumda <laughs> bıraktılar. Burada Porsche'miz var, Monte Carlo'muz var, sigara içen. Şurada Mustang'imiz var, Skyline'ımız burada. Gördüğünüz gibi. Oğlum diğeri nerede? Ha, diğerini de bunun üstüne koyalım. Honda S iki binimiz burada. Camaro'muz burada. Adını bilmediğim şey burada. Mustang'imiz burada. Honda Civic'imiz burada. R otuz beşimiz burada. Ford F yüz ellimiz burada. O yumurtadan çıkan aşağılıklar da burada. <laughs> Burada da biliyorsunuz ki Nerjoy videom yüz bin oldu. yüz bin ödülü olarak bu geldi. Ya dur bir. Ödül içinde bunu gönderdiler. Teşekkür ediyorum YouTube. Selam olsun.
Five two with a brown fur and
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi koleksiyonum böyle oldu. Gördüğünüz gibi buraya daha çok bir sürü <laughs> araba getirme düşüncem var. Şurada gördüğünüz gibi burada da üste koydum bu G T R'da. Bu arada önceki videoda, <laughs> bu arada en sevdiğim film önceki videoda demiştim Hızlı ve Öfkeli diye. Hızlı ve Öfkeli iki ile ikinci ile üçüncü film demiştim. Orta yanlış söylemesim, üçü bir ile ikinci filmi en sevdiğim film. Onu da söyleyeyim demek istedim. Şöyle koleksiyonum oldu arkadaşlar. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz yine dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize adios amigos arkadaşlar.
Ride or die. Ride or die. Ride or die. I now I gotta roll with ice. Ride or die. Ride or die. Ride or die. Fly. Know that they ride or die.